Başlayabiliriz öğretmenim. Kombinasyonu göreceğiz. Şimdi kombinasyon dediğimiz şey şu. Arkadaşlar sadece seçme yapıyoruz kombinasyonda. Sadece seçme yapıyoruz. Sıralama var mı? Sıralama yok sevgili arkadaşlar kombinasyonda. Elemanları sadece işte atıyorum. Mesela diyelim ki 5 tane eleman var. İşte bu A, B, C, D, E olsun. Kümelerde yaptığımız gibi 3 tanesini seçmek istiyorum. Hangi üçünü seçebilirim? Atıyorum ya da 4'ünü seçelim. 4 tanesini şöyle seçebiliriz. A, B, C, D olabilir. Bir de B, C, D olabilir. Bir de E olabilir. Doğru mu? Bir tanesini dışarıda bırakmış olacağız. Mesela burada E'yi bıraktık. Burada A'yı bıraktık. Sonra C'yi bırak, B'yi bırakalım. A, C, D, E olabilir. Doğru mu? Sonra A, B, D, E olabilir. Sonra A, B, C, E olabilir. Bakın kaç tane oldu? Toplamda 5 adet olmuş oldu. Bu elemanların kendi içinde yer değiştirmesi bizim için hiçbir anlam ifade etmiyor. Sadece seçiyoruz. Onları oluşturuyoruz. Bu bunun sağındaymış, bu bunun solundaymış. Böyle bir dünya var mı? Böyle bir dünya yok diyor burada. Sadece seç ve kenarda grup oluştur bunlardan. N elemanlı bir kümenin R elemanlı alt kümelerin sayısı n'in R'li kombinasyonu denir. Alt kümede diyebiliriz burada. N elemandan, N elemandan, N elemandan R tanesi kaç farklı şekilde seçilirmiş? Bu kadar farklı şekilde seçilebilirmiş. Burada permütasyonla arasındaki ilişkiden biraz bahsetmiş. Onu birazdan söylemiş olacağız zaten. İşte atıyorum mesela 5 elemandan 3 tanesini seç dediğinde 5'in üçlü kombinasyonu yapacağız. Diyelim ki A'yı, B'yi, C'yi seçtik. Permütasyon demiş olsaydı bu 3 eleman kendi arasında kaç farklı şekilde yer değiştirebilir? Çarpı 3 faktöriyel deyip aslında bu beni nereye götürmüş olacak? Permütasyon 5'in üçlüsüne götürmüş olacak diyoruz. Şimdi burada bunun kendi içinde bir iki tane basit kuralı var. Ondan bahsedelim. İşte mesela n elemandan 0 tanesini tek türlü seçebilirsiniz. Yani boş küme. N elemandan n tanesini bir türlü seçebilirsiniz. Mesela diyelim ki elinde ABC var. ABC seçmek istiyorsun. Bir tane seçebilirsin. O zaman burada 10'un 10'lusu neye eşitmiş? 1'e. Aynı zamanda 10'un sıfırlısı da 1'e eşit. Ya da işte atıyorum 100'ün yüzlüsü kaça eşit? 1'e. 100'ün sıfırlısı neye eşit? Bu da 1'e eşittir diyoruz. Birlisinden bahsediyor. Zaten aslında yani kuralı uygulayınca görüyoruz ama biraz daha temiz olsun. İşte atıyorum mesela 12'nin birlisi 12'ye eşit. 12'nin 11'lisi kaça eşit? Bu da 12'ye eşit demiş oluyor. Şimdi şurada bir tane kuralımız var. Pardon. Şurada bir tane kuralımız var. Diyor ki eğer n'in x'lisi ile n'in y'lisi bunlar birbirine eşitse iki durum var. Ya x y'ye eşittir. Yani mesela 10'un ikilisi ya 10'un ikilisi olur ya da 10'un ikilisi neye eşit olmuş olur? 10'un sekizlisine eşit olmuş olur. Çünkü kombinasyon n'in r'lisi neye eşitti? Bakın n'in r'lisi n faktöriyel bölü r faktöriyel çarpı n eksi r faktöriyel demiş olduk. Yani mesela 10'un ikilisi dediğimde ben ne yapacağım? 10 faktöriyel bölü 2 faktöriyel çarpı 8 faktöriyel diyeceğim. Peki 10'un 8'lisi dersem ne olacak?
10 faktöriyel bölü 8 faktöriyel çarpı 10 eksi 8 yine 2 faktöriyele denk gelmiş olacak sevgili arkadaşlar. Şimdi onun işte atıyorum üçlüsü derse ne yapacağız? Pratik olarak şöyle söylüyoruz. 10'dan geriye doğru 3 tane çarp sonra 3 faktöriyele böl demiş oluyoruz. Şimdi şu kuralımıza geldik. N'in sıfırlısı, n'in birlisi, n'in n'lisi bu şu demek. Bir kümenin sıfır elemanlı alt kümesi, bir elemanlı alt kümesi, iki elemanlı alt kümesi, n elemanlı alt kümesi. O zaman bütün alt kümeleri neydi? N elemanlı bir kümenin 2 üzeri n'di. O zaman ben burada mesela 10'un sıfırlısı artı 10'un birlisi artı nokta nokta 10'un onlusu nedir diye sorarsa bana direkt 2 üzeri 10 diye ne yapabilirim? Yazabilirim. Şu kuralı soru geldiğinde hatırlatacağım. Genelde çok unutulan bir kural. En son bundan bahsetmiş oluruz. Sorusu gelecek zaten. Sorusu gelince ne anlam ifade ediyor? Biraz da açarak ifade etmiş oluruz. Şimdi diyor ki n'in birlisi ile n'in ikilisinin toplamı değeri kaçmış? N'miş. N'in birlisi neydi? N. N'in ikilisi neydi? N'den geriye doğru iki tane çarpıp iki faktörle bölünce bunun 21 mi olmasını istiyor? N artı n kare eksi n bölü 2 eşittir 21. Payda eşitledim. N kare bununla bunu çarparsam 2n eksi n daha artı n bölü 2 eşittir 21 oldu. Buradan n kare artı n 42. Burada n kare artı n eksi 42 sıfıra eşitse bunu n n, bunu da artı 7 eksi 6 yapıyoruz. Buradan n eksi 6 çarpı n artı 7 sıfıra eşitse n buradan bizim için ne olacak? 6 olmuş olacak diyoruz sevgili gençlik. Şimdi permütasyonda bu tarz soru sormadık hiç. Burada kullanmış olalım. Şimdi bakın permütasyon n'in üçlüsü demek ne demek? N elemandan 3 tanesini yan yana sırala demek. Aslında bu şu, n elemandan 3 tanesi. Birinci kutu için n var. İkinci kutu için n-1 var. Üçüncü kutu için n-2 durum var demektir. Yani permütasyon 5'in ikilisi dese mesela 5 çarpı 4 demekti. Permütasyonu bu kısma bilerek değinmedim hiç. Diğer soru kalıplarına değindik. Bu o zaman permütasyon deyince ne yapıyoruz? N'den geriye doğru 3 tane çarpıyoruz. N çarpı n-1 çarpı n-2 eşitmiş. 4 çarpı, bakın burada kombinasyon ya da permütasyon dememişiz. Bu dikleme yazıyorsa, şöyle mesela yazmışsa arkadaşlar bu kombinasyon demekti. Kombinasyon n artı 1 üssü ne demekti? N artı 1'den geriye doğru kaç tane çarp? 3 tane ardışık çarp. Sonra 3 faktörüyle ne yap? Böl diyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi bakalım giden kaçan göçen var mı? Ona göre hamle yapmış olacağız. Evet. Kimler gitti? N-1'ler gümledi. Sonra şu n'ler de gümledi. Doğru mu? Burası kaç? 6 mı? Bu 6 şuraya gelecek. Çarpı olarak gelecek. 6n eksi 12 eşittir. Bu 4'ü de buraya dağıtırsam bu da 4n artı 4 mü oldu? Bunu buraya atalım. 2n eşittir. 12'yi buraya atalım. 16 olsun. N buradan kaç çıktı? 8. N yerine 8 yazarsam n artı 4'ün yani 12'nin N yerine 8 yazarsam 12'nin onlusu mu oldu? 12'nin onlusu neye eşit? 12'nin ikilisine eşit. O da 12'den geriye doğru 2 tane çarpıp 2 faktörüyle böl demek. 2 ile şu sadeleşti. 6 beni nereye götürmüş olacak? 66'ya götürmüş olacak sevgili arkadaşlar. Ne demekmiş? Permütasyon derse, permütasyon 7'nin üçlüsü derse 7'den geri doğru 3 tane çarpıyorum. Kombinasyon 7'nin üçlüsü derse 7'den geriye doğru 3 tane çarpıyorum. Bunda sıralama olmadığı için 3 eleman 3 faktörel farklı şekilde sıralanabilir. 3 faktörle bölmüş oluyoruz sevgili gençlik. Evet. Şimdi yine buna benzer bir sonraki sorumuz. Bir bakalım. Büyük bir sayı çıkacak herhalde bu. Şimdi n artı 1 üçlü demek ne demek? Permütasyon olduğu için n artı 1'den geriye doğru 3 tane çarp demek eşitmiş. Kombinasyon deyince ne yapıyorduk? N'den geriye doğru 2 tane çarpıp 2 faktörle bölüyoruz. 8'in beşlisi nedir? 8'in beşli kombinasyonu 8'in üçlüsüyle aynıdır. Bu da 8'den geriye doğru 3 tane çarp 3 faktöriyele böl diyor. Şunu giderse bu da bizi nereye götürecek? 56'ya mı götürecek? Bu da 56'ya eşitmiş sevgili arkadaşlar. Şimdi şu n ile şu n gitti. N eksi 1, n eksi 1 gitti. Bu 2 bölü olduğu için yukarı çarpı olarak gidecek. 2 tane n artı 1 eşittir 56. 2'ye bölersek n artı 1 eşittir 28. N eşittir 27. Gaziantep olmuş oldu sevgili gençlik. Problem var mı? Kombinasyon ve permütasyonun normal işlemlerle ilgili soru tipleri. Bakın şunlar eşitse ne olmak zorundaydı? Şu iki eleman birbirine eşit olacak, değil mi? 2x eksi 1'e 4x eksi 3 olacak veya bununla bunun toplamı yukarıyı verecekti. Doğru mu? 2x eksi 1 ile 4x eksi 3'ün toplamı 14 olacak idi. 2x'i buraya attım, 3'ü buraya attım. 3 eksi 1 eşittir 2x. 2 eşittir 2x'e buradan x kaç gelir? 1 gelir. Burada 4x, 2x daha 6x yaptı. Eksi 1 de karşıya attım. Eksi 3 de geri attım. Bu da 18 yaptı. X buradan kaç gelecekmiş? 3. Bir 1, bir 3. X'ler toplamı beni nereye götürür? 4'e götürmüş olur diyoruz sevgili gençlik. Kombinasyonda şunlar eşitse altlar ya eşit olacak ya da toplamları yukarıya vermesi gerekiyor imiş. Yine aynı soru. Bakın burası kaç? X artı 10 eşit. O zaman bununla bu birbirine ya eşit. Doğru mu? Ya da veya 2x ile x artı 4'ün toplamı neyi verecek? Yukarıyı verecek. Yani x artı 10'u verecek. Şu amca şu amcayı götürdü. Bir tane kaldı. X 4'e eşit. Şu amca şu amcayı götürdü. 2x bu 4'ü karşıya attım. 6 x buradan kaç gelmiş oldu? 3 gelmiş oldu diyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi Evet. Burada ne var? Burada aslında şuradan bahsetmek için boş yer bıraktık. Hani n'in sıfırlısı artı n'in birlisi artı n'in ikilisi artı nokta nokta n'in n'lisi neye eşit? 2 üzeri n'e eşit. Yani ben size onun işte mesela birlisi artı onun ikilisi artı onun üçlüsü artı nokta nokta onun onlusu kaça eşit dersem bakın şuradan ne farkı var? Sadece onun sıfırlısı yok değil mi? Benden şurayı istiyor. Bakın dikkat edin. Diyorum ki burada onun sıfırlısı olsaydı bu ne olurdu? 2 üzeri 10 olurdu. Benden istenen yer şurası soru işareti. Onun sıfırlısı kaça eşit? 1'e eşit. 1 artı soru işareti 2 üzeri 10 ise soru işareti 2 üzeri 10 eksi 1 olarak ne yapılabilir? Yazılabilir diyoruz. Şimdi biraz daha değişik bir şey sorduk. Evet. 13'ün birisi, 13'ün üçlüsü, 13'ün beşlisi, 13'ün 13'lüsü neye eşittir diye soruyor. Dikkat edin. Hepsi yok burada. Sadece tekleri vermiş. Çiftler yok. Yani 13'ün sıfırlısı, 13'ün ikilisi, 13'ün dörtlüsü gibi ifadeler yok. Buna A diyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi bu 13'ün 13'ünün altına 13'ün sıfırlısını yazıyorum. Çünkü 13'ün 13'lüsü ile 13'ün sıfırlısı birbirine eşittir. Mesela 13'ün birlisinin altına da 13'ün 12'lisini yazıyorum. Çünkü bunlar eşittir. 13'ün 10'lusu yazıyorum bunun altına. Çünkü bunlar eşittir. Buraya da 13'ün 8'lisi yazıyorum. Nokta nokta diye gidiyor böyle bu. Şimdi dikkat edin. Burası A ise o zaman bu benim yazdıklarım da A olacak. Çünkü eşit oldu bunlar. 13'ün 13'lüsü ile 13'ün sıfırlısı birbirine eşit. İşte 13'ün birlisi ile 13'ün 12'lisi birbirine eşit. Peki ben bunları taraf tarafa toplarsam burası 2A olmayacak mı? Bakın elimde 13'ün sıfırlısı var mı? Burada var. 13'ün sıfırlısı var. Peki 13'ün birlisi var mı? O da burada var. 13'ün birlisi burada var. 13'ün ikilisi var mı? Şurada bir yerde olması lazım bir öncesi. 13'ün ikilisi var. Kaça kadar var? 13'ün 13'üsüne kadar hepsi var mı? Var. Burası 2 üzeri 13, 2A'ya eşitse her tarafı 2'ye bölelim sevgili arkadaşlar. 2 üzeri 12'de neye eşit olmuş olacak? A'ya eşit olmuş olacak. Aslında bunu ekstra ayrı bir kural olarak da söyleyebiliyoruz ama kural olarak söylemeden işte tekleri verdiğinde altına çiftleri yazıyoruz. Çünkü birbirine eşit olacak diyoruz. Ondan sonra ikisi birbirine eşittir. Toplamda da 2 üzeri 13 ise benden istenen bir tane A 2 üzeri 12'ye denk gelir diyoruz. Evet. Şimdi bakın yine buna benzer bir soru. Bu sefer katsayılarıyla da oynamış. Aynı hamleyi yapacağım. Bakın 50'nin sıfırlısı, 50'nin birisi ama iki tane var 50'nin birisinden. 50'nin ikilisinden 3 tane var. Şimdi bakın buna yine A diyorum. Bu sefer tersten yazarken şöyle yazıyorum. Bakın buraya hepsini yazıyorum. 51 tane 50'nin 50'si yazıyorum sevgili arkadaşlar. Bunun altına 50 tane 50'nin 49'usu yazıyorum. Bunun altına 49 tane 50'nin 48'si yazıyorum. Artı nokta nokta. Şunun altına da 50'nin sıfırlısı yazıyorum. Kaç tane? Bir tane.
Şimdi bakın burası A ise aslında hiçbir şey yapmadım. Tersten yazmış oldum. Doğru mu? Aynı şeyi tersten yazmış oldum. Bu da A olmayacak mı? Evet. Şimdi bakın şu birinci satıra bir bakın. 50'nin sıfırlısı ile 50'nin 50'si aynı değil midir? Evet. O zaman ben şöyle yapabilir miyim? Bir tane burada 50'nin sıfırlısı var. 51 tane de burada var. 52 tane 50'nin sıfırlısı diyorum. Şimdi ikinci sütuna geldim. 50'nin birisi ile 50'nin 49'u birbirine eşit mi? Evet. O zaman 2 tane burada var. 50 tane de burada var. 52 tane 50'nin kaçlısı yazabilirim? Birlisi yazabilirim. Artı aynı şeyi bunun için yazacağım bakın. 52 tane 50'nin kaçlısı olacak? İkilisi olacak. Artı nokta nokta 52 tane 50'nin 50'lisi gelecek. Ama bu neye eşit? 2A'ya eşit. Bakın 52 parantezini aldım. 50'nin sıfırlısı artı 50'nin birlisi artı nokta nokta 50'nin 50'si mi oldu? Bu da beni nereye götürecek? 2A'ya götürecekmiş. 52 çarpı şurası neye eşit? 50'nin sıfırlısı, 50'nin birlisi, 50'nin 50'si 2 üzeri 50'ye eşit. Bu da beni 2A'ya götürecek. Her tarafı 2'ye bölüyorum sevgili arkadaşlar. 26 çarpı 2 üzeri 50'ye götürmüş olacak diyoruz. Evet. Şimdi bu soruya gelmeden önce şu kuralımız var. Bunu kullanacağız. Şimdi bakın n'in r'lisiyle sevgili arkadaşlar n'in r artı birlisini topladığınızda n artı 1'in r artı birlisini elde ediyoruz. Böyle bir kombinasyonda kuralımız var. Bu şu demek, mesela onun ikilisiyle sevgili arkadaşlar onun üçlüsünü topladınız ya. Bakın şunlar eşitse öyle düşünün. Burası r, burası r artı 1 ise şu bir artıyor. N artı 1'in r artı 1'lisi oluyor. 10, 10 burası eşit. Bunlar da ardışıksa o zaman bu kaç olacakmış? 11'in üçlüsü olacakmış. Haberiniz olsun. Bu da şeyden geliyor aslında. Binomdan geliyor kural olarak. Şimdi bakın o zaman ben bu 7'nin ikilisiyle 7'nin üçlüsünün toplamı yerine yazabilirim. Bakın n'in r'lisi, n'in r artı 1'lisi. O zaman ben şu ikisinin yerine n artı 1'in yani 8'in üçlüsü yazabilirim. Soru şöyle olacak o zaman. 8'in dörtlüsü, 9'un beşlisi ve 10'un altılısı olmuş olacak. Doğru mu? Şimdi 8'in üçlüsüyle 8'in dörtlüsü neye eşit? N, N, n'in r'lisi, n'in r artı 1. O zaman burada 9'un kaçlısı olacak? Dörtlüsü mü olacak? Artı 9'un beşlisi artı 10'un altılısı mı olmuş oldu? Bakın 9'un dörtlüsüyle 9'un beşlisi ne olacak? Ardışık, dikkat edin. O zaman bu 10'un beşlisi artı 10'un altılısı olmuş olacak. Bakın yine ardışık elde ettik gördüğünüz gibi. 10'un beşlisiyle 10'un altılısı beni nereye götürecek? 11'in altılısına götürmüş olacak. Bunun yerine biz 11'in beşlisi de ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Bunu soruyu kural olmazsa çözmeniz bir miktar zor. Çünkü çok büyük sayılar geliyor. Denk getirmeniz zor. Direkt kural sorusu bu. Haberiniz olsun sevgili arkadaşlar. Şimdi kombinasyonda eleman seçme. Bakın alt kümeden başladık direkt. Alt kümelerin sayısı nedir diyor. Kaç elemanlı? 3 elemanlı. Alt küme demek 3 eleman seç demek. O zaman i şıkkını çözüyorum. 2, 4, 6, 7 eleman var. 7 elemandan 3'ünü seçiyorum ama bu kombinasyon demek. 7'den geriye doğru 3 tane çarp 3 faktörüyle böl. Bu 6 birbirini götürdü. Beni nereye götürmüş olacak? 35'e götürecek. 2'yi kaç tanesinde A bulunur, D bulunmaz? Permütasyonda buna benzer çok şey çözmüşüm. Küme olacak. A içeride olacak. D dışarıda olacak. A ve D'yi attım. 7 tane vardı. 5 tane kaldı. Bu küme 3 elemanlı olmasını istiyor. İçeride şu an bir eleman var. Kaç elemana ihtiyacım var? 2 elemana. O zaman 5 elemandan 2 elemanı ne yapıyorum? Seçiyorum. Kombinasyon 5'in ikilisi. 5'ten geriye doğru 2 tane çarpıp 2 faktöre ne yaptım? Böldüm sevgili arkadaşlar. 3i kaç tanesinde A ve B bulunur, C bulunmaz? A ve B bulunur. A ve B'yi içeri attım, C'yi dışarı attım. Toplam 7 tane elemanım vardı. 3 tanesi gitti. O zaman geri 4 tane mi kaldı? Bu 3 elemanlı olmasını istiyor. Buraya kaç eleman lazım? Bir eleman lazım. 4'ün birlisi. 4'ten geriye doğru bir tane çarpı 1 faktörüyle böl. O da kaç olacak? 4 olmuş olacak sevgili arkadaşlar. 4i kaç tanesinde A veya B bulunur? A veya B bulunur. Bunu birkaç yoldan yapabiliyorduk. A bulunur, B bulunur, eksi hem A hem B bulunur. Doğru mu? A bulunur, B bulunur neydi? A bulunur yukarıda bulmuştuk sanki. Bakalım A bulunuru bulmuş muyduk? A içeri koydum. Geri kaç tane kaldı? 6 tane kaldı. Doğru mu? 3 eleman olması için 2 eleman lazım. 6'nın ikilisi. Kaçında B bulunur? 6 eleman kaldı. 6'nın ikilisi. Kaçında A ve B bulunur? 7 eleman vardı. 5 eleman kaldı. 3 eleman olması için 1 elemana ihtiyacım var. 5'in birlisi. 6'nın ikilisi 15. Bu da 15. Eksi 5. Beni nereye götürecek? 25'e götürecek. Veya tamamından, tamamı yani 7'nin üçlüsü ikinci yol. Doğru mu? Tamamından neyi çıkarıyoruz? İçinde A ve B olmayan. A ve B'yi atarsak ne olacak sevgili arkadaşlar? 5 tane kalacak. 5'in üçlüsü ama sadece kombinasyon. 7'nin üçlüsünü az önce yukarıda buldum. 35. 5'in üçlüsü de 5'in ikilisiyle aynı. Bunu da buldum. 10. Bu da beni nereye götürecek? 25'e götürmüş olacak. Son şık benzeri. A veya B bulunur, C bulunmaz. C'yi bir kere kafadan atıyorum. Doğru mu? C'yi kafadan attım. Kaç eleman kaldı? 6 eleman kaldı. İstiyorsanız ikinci yoldan çözelim. 6'nın üçlüsü yani tamamı. Doğru mu? Eksi A ve B bulunmayan. Bunu şuraya yazacaktık. A ve B bulunmayan. A ve B bulunmayan.
Bulunmayan. O zaman şöyle yapmış olalım. Şurayı karalayayım. 6'nın üçlüsü eksi. A ve B'yi de atarsam kaç tane kalacak sevgili arkadaşlar? 4 tane kalacak. Bu da 4'ün üçlüsü. 6'nın üçlüsü 6'dan geriye doğru 3 tane çarpı 3 faktörüyle böl. 4'ün üçlüsü de 4'e eşit. Bu gitti 20 eksi 4. Bu da beni nereye götürecek? 10, 6'ya götürmüş olur diyoruz. Şimdi bunu böyle de seçebilir. İşte atıyorum ne yapabilir? Bir futbol takımı ya da basket takımı ya da işte şu illere gidecek elemanlar diye de yapabilir. Bakın Ahmet ve Ali'nin de aralarında bulunduğu 11 kişilik bir grup arasından 5 kişilik bir basketbol takımı seçilecektir diyor. Kaç farklı şekilde seçilebilir? Net. O zaman cümlede seçme varsa sadece seçeceksem kombinasyon 11 elemandan sevgili arkadaşlar 11 elemandan 5'ini seçiyorum. 11'in 5'lisi bu kadar. Şıkta da böyle olur. 2i'ye bakıyoruz. Diyor ki takımda Ahmet olmak şartıyla takımın içine Ahmet'i koydum. Kaç eleman kaldı? 10 eleman kaldı. Bu takımın 5 kişi olmasını istiyor. O zaman 4 tane eleman seçmem lazım. Onun dörtlüsü diyoruz sevgili gençlik. Bakın aynı şeyler aslında 3i. Takımda Ahmet olmak, Ali olmamak şartıyla. Ahmet olsun, Ali olmasın. 11 eleman vardı. Biri içeride, bir dışarıda. 9 kişi kaldı. Bu takım 5 kişi olacaktı. Bir tane var. 4 kişi lazım. 9'un dörtlü kombinasyonu diyorum. C yazmıyorum ama dik yazdığım için hep kombinasyon olmuş oldu. Şimdi diyor ki takımda bir kaptan ve bir oyun kurucu olmak şartıyla kaç farklı şekilde seçilebilir? Bakın istiyorsanız şunu yapabilirsiniz. Önce 11 kişiden 5 kişiyi seçersiniz. Daha işim bitmedi. Kaptan seçmem lazım. Bu 5 kişiden bir tane kaptan seçersiniz. 4 kişi kaldı. Bu 4 kişiden bir tane de ne seçersiniz? Oyun kurucu seçersiniz. Hocam ben böyle yapmak istemiyorum. Önce 11 kişiden bir tane kaptan seçmek istiyorum. Sonra 10 kişiden bir tane oyun kurucu seçmek istiyorum. Doğru mu? Geri kalan 9 kişiden yanından 3 tane de eleman seçmek istiyorum. Problem var mı? Problem yok. Bu da doğru cevaptır. Bu da doğru cevaptır sevgili arkadaşlar. Şimdi benzer bir şekilde devam edeceğiz. 3 matematik, 2 fizik, 2 kimya öğretmeni. Bakın burada elemanları farklı dememiş. Özdeş demiyorsa yine aynı mantıkla. Özdeş demiyorsa biz hep elemanları farklı gibi düşünüyoruz. Zaten öğretmeni dediği için özdeş olma ihtimali var ama özdeş almıyoruz. 5 kişilik bir kurul oluşturacağız. Buna göre her branştan en az bir kişi olması şartıyla demiş. Her branştan en az bir kişi olması şartıyla. Şimdi bakın burada ilk akla şu geliyor. Hepsinden birer tane seçeyim. 3 matematikten bir tane, 2 fizikten bir tane, bir kimyadan bir tane seçeyim. Sonra kalanlardan burada işte 7 kişi vardı, 3'ü gitti, 4 kişi kaldı. 4'ün birisi derseniz bu ifade yanlış olacak.
Şimdi bakın en az bir kişi olmak şart ediyorsa şöyle olabilir. 2 matematik, bir fizik, bir kimya olabilir. Veya bir matematik, iki fizik, bir kimya olabilir. Veya bir matematik, bir fizik, iki kimya olabilir. Tek tek bunu hesaplayacağım. 2 matematikçi seçiyorum. 3 matematikten 2 matematikçi, 3'ün ikilisi. 2 fizikçiden bir fizikçi, 2 kimyacıdan bir kimyacı. Veya bir tane matematik seçiyorum. 3 matematikçiden bir matematikçi. 2 fizikçiden 2 tane seçeceğim. 2'nin ikilisi, 2 kimyacıdan bir tane seçiyorum. Veya 3 matematikçiden bir tane seç diyor. 2 fizikçiden bir tane seç diyor. 2 kimyacıdan 2 tane seç diyor. 3'ün ikilisi 3, 2'nin birlisi 2, 2'nin birlisi 2 artı 3'ün birlisi 3, 3'ün ikilisi 1, 2'nin birlisi 1, 3'ün birlisi kaç? 3, 2'nin birlisi kaç? 2, bu da 1 mi yaptı? 4, 12 artı 6 artı 6, 12, 12 kaç yapmış oldu? 24 yapmış oldu. Bakın burada daha farklı bulacaktık. 3'ün birlisi 3, 2'nin birlisi 2, 2'nin ikilisi 2, 4'ün birlisi 4. Daha fazla bulmuş olacak idik diyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, geçiyorum. Evet, Banu ile Ayşe'nin aralarında bulunduğu 13 kişilik bir grup arasından 7 kişi Antalya'ya, 4 kişi İzmir'e gidecektir. Toplam 13 kişi var. 7 burada, 4 burada var. 11 kişi gidecek. Yani gitmeyen 2 kişi de var mı elimizde? Var. Bu gruplar kaç farklı şekilde seçilebilir? Yani kaç farklı şekilde Antalya'ya ve İzmir'e gönderebilirsin diye soruyor. O zaman iyi çözüyorum bakın. 13 kişide ilk başta Antalya'ya gidecek 7 kişi belirliyorum. 13'ün 7'lisi. Çarpı daha işim bitmedi. 6 kişi kaldı. Şimdi İzmir'e gidecekleri belirliyorum. Çarpı 6'nın 4'lüsü. Hocam ben şöyle çözmek istiyorum. Önce Antalya'yı, yani 13'ün 4'lüsü çarpı 9 kişi kaldı. 9'un 7'lisi. Bu bizi aynı yere götürür mü? Evet, bizi aynı yere götürür sevgili arkadaşlar. 2, Banu İzmir'e, Ayşe Antalya'ya gitmek şartıyla. Şimdi bakın burası İzmir olsun, burası Antalya olsun. Banu İzmir'de, Ayşe de Antalya'da olacakmış. Elimde 13 kişi vardı. Şu an 11 kişi kaldı. Şimdi İzmir'e gidecekleri hesaplayacağım. İzmir'e kaç kişi gidiyordu? 4 kişi gidiyordu. 3 kişi kaldı. O zaman 11'in üçlüsü lazım bana. Şu an elimde 8 kişi var. Antalya'ya 7 kişi gidecekti. Ayşe zaten gittiği için bir kişi gitti. 6 kişi lazım. 8'in altılısı diyorum. 1 bitti, 2 bitti. 3 i'ye bakalım sevgili arkadaşlar şimdi. Diyor ki Banu ile Ayşe farklı illere gitmek şartıyla. Farklı illere derse ne olacak? Aynı şeyi yapacağız sevgili arkadaşlar. Bu yukarıdakinin aynısını yapacağız ama Ayşe ile Banu yer değiştirebildiği için yukarıdakinin ne olmuş olacak? Ayşe ile Banu yer değiştirebildiği için Ayşe ile Banu'nun yer değiştirmesi.
Ayşe ile Banu'nun yer değiştirmesi çarpı 2 faktöriyel demiş olacağız sevgili arkadaşlar. Şimdi 4i Banu ile Ayşe aynı illere gitmek şartıyla diyor. Banu ile Ayşe aynı illere mi gitsin demişiz. Evet, o zaman 4i. Şimdi İzmir, Antalya. Şurası İzmir, burası Antalya veya yine İzmir, Antalya diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Ayşe ile Banu işte İzmir'e gidebilir veya Ayşe ile Banu nereye gidebilirler sevgili arkadaşlar? Antalya'ya gidebilirler. 13 kişi idi, 11 kişi kaldı. Önce şu durumu hesaplıyorum. İzmir'e gidecek 4 kişi vardı. İkisi burada var. O zaman ikisi lazım bu. 9 kişi kaldı. Antalya 7 kişi lazım. 9'un 7'lisi. Veya şimdi şurayı hesaplıyorum. Elimde 11 kişi var. İzmir'e gidecek 4 kişi lazım. 11'in 4'lüsü. Kaç kişi kaldı? 7 kişi kaldı. Antalya'ya 7 kişi gidecekti ama 2 kişi gitti zaten Ayşe ve Banu. 5 kişi kaldı. 7'nin 5'lisi diyoruz. Son olarak 7'yi evet 7 5. Ayşe ile Banu birlikte gitmek şartı. Yani gitmek şartı birlikte. Evet, bu şıkkı siliyoruz. Aynısı olmuş. Gerek yok. Evet sevgili gençlik. Problem var mı? Evet, aynı soru kalıbı. Bu da son örneğimiz olmuş olsun. Ondan sonra bakayım. Bir de grubu da söyleyebilir miyiz? Yetiştiremeyiz. O yüzden bu son örnek olsun. 7 matematik, 5 fizik, 2 kimya öğretmeni arasında 6 kişilik bir kuru oluşturacaktır. Bu grup kaç farklı şekilde oluşturulabilir diye sormuş. Şimdi hiçbir şart yok. Toplam elimde 7, 5 daha 12, 14 kişi var. O zaman İ şıkkı için 14'ün direkt altılısı diyoruz. 14 kişiden 6 kişi seçiyoruz. İkinci de diyor ki şart şu. 3 matematik, 2 fizik, 1 kimya öğretmeni olsun. Matematikten 3 tane 7'nin üçlüsü çarpı. Fizikten 2 tane 5'in ikilisi çarpı. Kimyadan bir tane, bu da 2'nin birlisi diyoruz. Başka hiçbir şart yok. 3'ü 4 matematik öğretmeni olacak şekilde bu grup kaç farklı şekilde oluşturulabilir? Şimdi matematik öğretmeni 4 tane olacak. O zaman 7 matematikten 4 tane seçiyorum. Doğru mu? Şimdi kaldı 3 kişi. Bu 3 kişiyi nasıl seçebilirim? Bu 3 kişiyi. Bundan sonra 3'ünü fizikçi seçebilirim. Doğru mu? Yani 3'ü de fizikçi olabilir. Veya 2 fizikçi, 2 fizikçi, bir kimyacı olabilir. 2'nin birlisi. Veya bir fizikçi, 2 kimyacı olabilir. Başka da bir durum olamaz diyoruz. Şu kısmı toplayacağız sevgili arkadaşlar. Sonra 7'nin 4'üsüyle bulacağız.
Evet. Son şıkkımız en az 5 matematik öğretmeni olmak şartı ile demiş. Şimdi bakın 5 matematikçi olabilir veya 6 matematikçi olabilir veya 7 matematikçi olabilir. Hepsini tek tek hesaplamam lazım. Şimdi 5 matematikçi 7'nin beşlisi. Doğru mu? Bakalım. 5 matematikçi dedi 7'nin beşlisi. Kalan 7 kişi var. Grup 6 kişi olacaktı. O zaman buradan bir kişi seçeceğim. Bu da 7'nin birlisi olur. Şimdi 6'sı da matematikçi olsun. 7'nin altılısı. Zaten kimse kalmıyor artık. Yanında 0 kişi, burada eksi 1 kişi kalacak. O zaman bu yok. 7'nin beşlisi çarpı 7'nin birlisi artı sadece 7'nin altılısı diyoruz. Çünkü 7 tane matematikçi olamaz. Grup kaç kişiydi? 6 kişiydi diyoruz. Evet, kombinasyon ilk kısmını da söylemiş oldum. Tahmin ediyorum ki 2 derslik yerimiz var sevgili arkadaşlar. Şimdi grup oluşturma ile bir ile gönderme arasındaki fark var. Şu an 2 dakikamız var. Dolayısıyla kaldığım yeri kestireyim diye burada bırakıyorum. Bir dahaki derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın sevgili arkadaşlar.